Merhaba arkadaşlar. QNT. Bakın 430 dolara kadar yükseldikten sonra düşüş trendine girdi ve arkadaşlar 42 dolara kadar düştü. Yani değerinin %90'ını kaybetti. Bu bölgede bakın sol omuz, baş ve sağ omuz düşüşün sonunda bir toba formasyonu oluştu ve boyun çizgisi arkadaşlar bakın şurada. Boyun çizgisinin üzerine çıktı. Buradaki 150 dolar direnci önemli. Arkadaşlar bu dirençle takılabilir. Eğer bu direnci de kırarsa topa formasyon hedefi olarak 210 doların üzerine kadar çıkması lazım. 206 dolarda da önemli bir direncimiz var. Ve göstergelerine baktığımızda arkadaşlar Stochastic Slow günlük grafikte aşırı alım bölgesine park etmiş durumda. RSI'ler olumlu konum güzel değerlerde. Her iki MACD'de de bakın referans hattının üzerinde MACD'de onaylı alt tut var. MACD düzeltme diyor. Bir satış nedeniyle triggerinin altına inmiş, referans hattının üzerinde fakat kafasını yukarı doğru çevirmiş. Özellikle 150 dolar direncini kırarsa pozisyon açılması düşünülebilir. Arkadaşlar 200 dolara yaklaşırken de satış düşünmek lazım. 206 dolardaki direnç nedeniyle. 150 dolar direncini kırdı diye pozisyon açanlar mutlaka alım yaptıklarında stop loss'u koysunlar 150 doların altına. Yok ben burada alırım diyen arkadaşımız da 135 dolara bakın şuralara arkadaşlar stop loss'u koyabilirler. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.